Hmm, Merhaba, iyi günler. Bugün üst ekstremite kasları hakkında sizinle konuşacağım. Üst ekstremite omuzdan ele kadar uzanan e, bölgeye ad, verilen ad. E, omuz bölgesinde en önemli kasımız deltoid kası. Deltoidin her yöne olan e, fiberleri nedeniyle bütün omuz hareketleri sırasında aktif olarak gö- görev alan bir e, yapıya sahip. Aksiller sinir tarafından inerve ediliyor. Özellikle kolun abdüksiyonu, primer abdüksiyonu sağlamakla yükümlü kas. Ee, omuz deltoid kası olmazsa gerçekten e, hem aşağıya doğru düşüyor, yani proksimal e, humerus e, e, aşağıya doğru migre oluyor. Yani glenohumeral e, uyum bozuluyor ve aynı zamanda omuz abdüksiyonu yapılamaz hale geliyor. Diğer önemli kaslardan e, omuz kas, kavşağı kaslarından e, kaslarından e, dördü rotator kaf kasları. Bu dört tane kas omuz iç rotasyon ve dış rotasyonunda aynı zamanda omuz abdüksiyonunda rol oynuyorlar. E, hepsi tuberculum majus'e e, bağlanıyorlar. İnsersiyoları tuberculum majus'e. E, biliyorsunuz skapulaya bağlanıp tuberculum majus'te sonlanıyorlar. E, skapulaya bağlanma yerlerine göre de adlandırılıyorlar. Skapulanın e, posteriorunda spina dediğimiz bir çıkıntımız var. Spinanın üstünde olan kısma supraspinatus bölgesi, yani e, oraya bağlanan kas supraspinatus kası. Spinanın altında olan kısım infraspinatus ve teres minor. Ön tarafta da anteriorda da subscapularis kası var. Ee, e, daha sonra e, aşağıda biceps kasımız var. Biceps biliyorsunuz iki başlı kas anlamına geliyor. Ee, insersiyoları yani bağlanma yerleri aynı. Yani radius proximaline bağlanıyor. Ee, peki orijinleri neresi? Ee, bir baş glenoid e, superiorundan, diğer baş ise korakoid çıkıntıdan başlayıp e, aşağıya doğru uzanıp radius proximaline insersiyoları oluyor. Ee, daha başka kolda, kol bölgesinde kolun ön tarafında bulunan iki tane kasımız var. Bir coracobrachialis, diğeri de brachialis kası. Coracobrachialis kası korakoidden başlayıp humerus ortasında sonlanıyor. Brachialis kası ise humerus ortasından başlayıp ulna proximalinde sonlanıyor. İkisi de aslında bisepse agonist kaslar. Bir tanesi omuz hareketleri sırasında biceps agonist davranıyor. Diğeri de brachialis kası da dirsek fleksiyonu konusunda bir biceps'e agonist kas olarak davranıyor. Yani aynı işlevi yapıyor.
Triceps, biceps'in antagonisti, yani karşı karşıt işlem yapıyor. Birisi fleksiyon yaptırıyor, triceps de ekstansiyon yaptırıyor. Üç başlı kas. Triceps'in e, dirsekte bağlanma yeri olekranın e, e, olekranın olduğu yer. E, ön kolda e, derin ve yüzeyel olarak e, kısımlara ayıracağız. İlk önce ön e, yani ventral kısmı e, konuşacağız. Sonra da dorsal kısmı. Ventral kısmında e, yüzeyel kısım e, yüzeyel kısımda pronator teres, ön kol pronasyonu yaptıran flexor carpi radialis, palmaris longus, flexor carpi ulnaris var. E, aynı zamanda yüzeyel kısımda yine yüzeyel superficial e, flexor digitorum superficialis var. Bunların hepsi medial kondile bağlanıyor, medial epikondile bağlanıyor ve e, e, el bileğinizi veya parmaklarınızı fleksiyon yaptırdığınız zaman medial kondildeki kas hareketini görebilirsiniz. E, daha derinde ise e, flexor digitorum profundus, yani parmakların derin fleksörleri, flexor pollicis longus ve pronator quadratus, e, el bileği seviyesinde pronasyon yaptıran pronator quadratus e, derin planda yer alıyor. Peki el dorsalindeki yüzeyel kaslar brachioradialis bulunuyor. Ön, ön kola fleksiyon yaptırıyor. Extensor carpi radialis longus brevis ve extensor carpi ulnaris e, el bileği ekstensör kasları, yani üç tane el bileği ekstensör kası var. Bunların hepsi yüzeyel tabakada da bulunuyor. Extensor digitorum ve extensor extensor digitorum communis ve extensor digiti minimi de yüzeyel parmak ekstansörleri olarak yer alıyor. Derin kaslar ise supinator kaslar, musculus supinator, extensor indicis proprii, extensor pollicis brevis longus ve extensor adductor pollicis longus olarak e, derin kasları da sayabiliriz. Tenar kaslar birinci web seviyesinde yer alan kaslar. Bunlar musculus adductor pollicis brevis, musculus flexor pollicis brevis, musculus opponens pollicis ve adductor pollicis. Biliyorsunuz baş parmağı pollicis diyorduk, pollicis ve e, bu tenar bölgede baş parmağın hareketlerini sağlayan kaslar var. Hipotenar kaslar ise musculus adductor digiti minimi, musculus flexor digiti minimi brevis ve musculus opponens digiti minimi hipotenar kaslar olarak adlandırılıyor.
İnterosseöz kaslarımız, yani kas iki metakarpal kemikler arasında yer alan kaslarımız musculus interosseus ve musculus lumbricalis olarak ayrılıyor. Bunlar e, metakarpofalangeal ekleme fleksiyon yaptırırken e, proksimal interfalangeal ve distal interfalangeal parmak eklemlerine ise ekstansiyon yaptırma özellikleri var. Bu çok karmaşık bir konu. E, bunun daha ince ayrıntısını parmak ekstansiyonu yaptıran kasların e, konuşulduğu başka bir konuşmada konuşmak daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. E, ben dinlediğiniz için teşekkürler. E, görüşmek üzere.